Anlayışıyla bizleri onurlandıran 1903 Kara Kartallar Derneği'nin Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim" sözlerinin ışığında öğrencilerimize ve ilçemize getirmiş oldukları hediyeleri dağıtmak ve sporun her branşına öğrencilerimizin dikkatini çekmek amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Hazırladığımız programa hepiniz
Öğrencilerimiz için oluşacak hoş anılara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu konuşma vesilesiyle tüm eğitim neferlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik eder, sağlıcakla kalın.
Merhabalar. Sayın Kaymakam, değerli Milli Eğitim Müdürümüz, kıymetli komutanlarımız, sevgili öğretmenlerimiz, kıymetli öğrencilerimiz, köy halkımız, anneler ve babalar, öncelikle hazırladığımız törene hoş geldiniz. 24 Mayıs'ın 24 Kasım'ın bizim ülkemizde için çok önemlidir.
24 Kasım.
Kendisi yaptığı söylemlerde öğretmenlerimize fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmelerini telkin etmiştir. Ve öğretmenlere yeni nesil sizin eseriniz olacak demiştir. Öğretmenlerimizin de bu inanç ve kuvvetle yollarını devam ettiklerini görmekteyiz. Bundan gurur duymaktayız. Şimdi sevgili öğrencilere de bir şeyler söylemek istiyorum. Muhakkak üniversite eğitimini bitiriniz. Üniversite eğitimini bitirdiğiniz takdirde ülkemizin eğitim ve kültür seviyesini yükselteceksiniz. Ve bu sayede ülkemizde bulunan terör başta olmak üzere birçok şeyle sayenizde mücadele edeceğiz. Bunun için öğrencilerimize çok fazla iş düşmektedir. Son olarak da Beşiktaş Kulübümüzün yaptıklarını biraz değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Van'da deprem olduğu zaman bizim büyük taraftarımız maçta atkılarını, formalarını ve montlarını sahaya atarak desteklerini göstermişlerdi. Şimdi de yöreye yakın yerde bulunan depremde Beşiktaş Kulübü hızla toparlanarak 3 tane ayrı şehrimizde okullar açmıştır ve kulüp olarak oraya desteğini fazlaca göstermiştir. Bu anlamda kulübümüzün Türkiye'de her yere dokunduğunu da belirtmek istiyorum. Taraftarımızın sizlere selamlarını, sevgilerini bir kere daha getirdiğimizde belirtmek istiyorum. Burada Geldiğimiz dakikadan itibaren bize gösterilen ilgiye, sevgiye ve hepinize bu konuda çok çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlarımın adına. Buradan sevgilerimi, saygılarımı sunarak sizlere tekrar tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Sağ olun. Şimdi bizim her gittiğimiz yerde öğrencilerimizle bir yarışmamız var yarışmalardan önce. Biz siyah diye bağırıyoruz, sizler beyaz. Bakalım hangimizin daha çok sesi çıkacak. Kazananlar hediye alacak. Ona göre yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet. 1, 2, 3.
Siyah! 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 En büyük! En büyük! En büyük! Çok teşekkür ediyoruz. Yarışmayı da sizler kazandınız, bizler kaybettiniz.
Başkanı ve değerli ekibi, kıymetli katılımcılar, kıymetli öğrencilerimiz, kıymetli velileri ve bugünün tabiri caizse bize çifte bayram olmasına vesile olan kıymetli öğretmenlerimiz. Önce
Devam.
Gel diyar kura. Güvene bir dabini, güvene bir dabini.
Çemberin dışına çıkma. Çemberin içinde kalın gençler. Kıran kırana bir mücadele. Bakalım kim kazanacak?
Çemberin içine geç, çemberin içinde kal. Çemberin içinde kal. Diskalifiye olursun yoksa. Fettah yendi. Kıyasıya mücadele devam ediyor. Haydi gençler.
Taksız oynuyoruz.
Paslı, sakin. Yol sakin biraz daha. Devam, devam. Beyler yerden paslı, yerden paslı. Yaklaş hemen, yaklaş. Yaklaş. Sıkıntı yok. Yavaş.
Tamponlar kayıyor sağdan.
Paslı Özgür. Özgür paslı.
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanı. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım.